Bugün yemin töreni ile göreve başlayan Joe Biden, Dışişleri Bakanlığı pozisyonu için atadığı isim Antony Blinken, Türkiye hakkında çok sert ifadeler kullandı. Blinken, sözde stratejik partnerimizin bizim en büyük stratejik rakibimiz Rusya ile aynı çizgide olması fikri kabul edilemez dedi. Geçmişte Türkiye'nin PKK ile mücadelesini destekleyeceklerini açıklayan Blinken, NATO üyesi olan Türkiye'nin bir müttefik gibi davranmadığını ve S-400 satın alınması sonrasında yeni yaptırımların da gündemde olduğunu söyledi. Ankara'nın S-400 satın almasının çok büyük bir hata olduğunu söyleyen Blinken, stratejik, daha doğrusu sözde stratejik bir partnerinizin Rusya'daki en büyük stratejik rakiplerinizle aynı çizgide olması fikri kabul edilemez, dedi. Açıklamalarını Senato'nun Dış İlişkiler Komitesi'ndeki oturumda yapan Blinken, bence şu an var olan yaptırımların etkisine bakmalı ve daha fazla bir şey yapılması gerekip gerekmediğini izlemeliyiz ifadesini kullandı. Blinken, Türkiye bir müttefik fakat birçok açıdan bir müttefik gibi davranmıyor. Bu durum bizim için çok ama çok zorlayıcı ve bu konuda çok net görüyoruz yorumunu yaptı. İngiliz haber ajansı Reuters, Biden yönetimi ile Ankara arasında S-400 başta olmak üzere birçok sorun olduğunu hatırlattı. Reuters, iki NATO müttefiki Suriye konusunda, Türkiye'nin Akdeniz'in doğusundaki doğalgaz çalışmaları ve Türkiye'nin Dağlık Karabağ gerilimine dahil olması gibi konularda karşı karşıya geldiği ifadesini okurlarına aktardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama döneminde Dışişleri Bakanlığı'nda ikinci adam konumunda olan ve aynı zamanda Obama yönetiminde ulusal güvenlikten sorumlu danışman yardımcısı olarak görev alan Blinken, Biden'ın en güvendiği isimlerden biri. Obama döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin yabancı ülkelerdeki askerlerinin sınırlandırılması üzerinde çalışan Blinken, geçen yıl Trump'ın Suriye'deki askerlerini çekme kararı ile ilgili konuşmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile konuştuktan sonra Trump'ın bölgeden askerlerini çekme kararının Amerika'nın güvenilirliğini zedelediğini söyleyen Blinken, bu hamlenin PKK'nın uzantısı olan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği Suriye Demokratik Güçlerine zarar verdiğini söylemişti. Amerika Birleşik Devletleri medyası Türkiye'ye uygulanan yaptırım kararını gündemden düşürmüyor. New York Times'ta yer alan analizde, seçilmiş yeni başkan Joe Biden'ın, Libya, Doğu Akdeniz ve Suriye'deki adımları nedeniyle de Türkiye'ye karşı hamleler yapması gerektiği belirtildi. Gates, seçilmiş yeni başkan Joe Biden'ın dış politikada 3 ana unsuru olduğunu vurguladı. Bunlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin dostları ve müttefikleriyle yeniden bağ kurması, uluslararası organizasyonlara yeniden katılma ve askeri olmayan güç enstrümanlarına ağırlık vermek olarak aktarıldı.
Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S-400 savunma sisteminin bir bedeli olması gerektiği belirtilen makalede, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı uyarılar neticesinde uyguladığı yaptırıma dikkat çekildi. Yaptırımların bu noktada iyi bir başlangıç olduğu ifade edilirken, bunun arkasının gelmesi gerektiği vurgulandı. Makalede, Ankara yönetimi Libya'da, Doğu Akdeniz'de ve Suriye'de, diğer NATO üyelerinin haklarını çiğneyen ve barış çabalarını karmaşıklaştıran eylemleri nedeniyle de sorumlu tutulmalı. Müttefiklerine karşı çıkarlara göre aksiyonlar yaratan bir üye görmezden gelinemez denildi. Türkiye, Macaristan ve Polonya gibi ülkelerde otoriterizmin arttığı öne sürülürken, Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'da liderliği ele alarak yaratıcı bir diplomasi sergilemesi gerektiği belirtildi. NATO'dan çıkarma söz konusu olmasa da, üyeliği askıya alma gibi seçeneklerin uygulanabileceğine işaret edildi.